Herkese merhabalar. Bugün dedem İsmail Güler konuğumuz. Kendisiyle Ramazan ayında ve koronavirüs atmosferinde bir görüşme yapacağız. Kendisi seksen dokuz yaşında. Maşallah neredeyse bir asırlık bir ömür. Bize hayat hikayesi hakkında e, pasajlar sunacak. E, hoş geldin dede.
Hoş bulduk, sağ ol.
Öncelikle e, ilk sorumla başlayayım. E, kaç senesinde doğdun? E, Bulgaristan'da neler yaptın? Bize kısaca böyle Türkiye'ye gelene kadarki hayat hikayeni anlatır mısın?
Evet. bin dokuz yüz otuz bir senesinin sonuncu ayında Bulgaristan'da doğdum. on ikinci ayın birinde Bulgaristan'da doğdum. sekiz yaşında birinci sınıfa başladım. Okula vardım, babam götürdü okula. Hocaya teslim etti beni. Öğretmenime teslim etti. Aynı senede, otuz sekiz senesinde, anladın mı? Bir sabah öğretmenim geldi. Çocuklar dedi, Atatürk vefat etmiş dedi. Bugün okul yok dedi. Okul yok bugün dedi. Tatil dedi. Ufacık bayrakları verdi bizim ele, benim çocukların eline. Okulu bir kere dolandık. İki gün tatile verdi bize. Tatil gittik eve. Anladın mı? Seneler geçiyor. Anladın mı? bin dokuz yüz kırk altı kırk dört senesinde komünizme geldi. kırk altıda okullar okula başladım. Rüştiye Mektebi'ne başladım. Anladın mı? Ardino. Ardino'da Rüştiye Mektebi. Anladın mı? Ee, seneler geçiyor. üç sene okuduk. elli senesinde bitirdik. elli, elli bir senesinde, anladın mı? Kendi yuvamı kurmak istedim. Evlendik. Çocuk sahibi olduk. Anladın mı? Sonra elli üç senesinde askere gittik. Turdavak olarak. Yani işçi gibi demek, anladın mı? Askere gittik. üç sene askerlik yaptık. üç sene otuz dört ay on gün askerlik yaptım. Döndükten sonra öğretmenlik imtihanına girdim. Kazandım. Öğretmen olmak istedim. Öğretmen oldum. Bir köye, Kontil'in bir mahallesine tayin edildim.
Bir iki sene geçti, anladın mı? Dediler ki Komünist Partisi'ne üye olacaksın. Komünist Partisi'ne gireceksin. Ben dedim Komünist Partisi'ne girmek istemiyorum dedim. Anladın mı? Ondan sonra beni araştırmaya kalktılar. elli senesinde dedeler, neneler, dayılar Türkiye'ye göç ediyorlar. elli senesinde göç başladı. Bu bir buçuk iki sene sürdü. O zaman şimdi bana demek okuldan ben men oldum. Anladın mı? Okulu bırakmak zorunda kaldım. Pasaport çıkartmak istedik. Pasaport çıkarttık. Yemek babamlar iki bacanak, bunlar iki kız kardeş yetiştiremediği için biz kaldık. Dayılar geldiler. Ondan sonra zamanlar geçti. Anladın mı? bin dokuz yüz altmış dokuz oldu sene. bin dokuz yüz altmış dokuzda altmış altıda altmış dokuz arası yine göçmenlik bölünmüş aile olarak biz gene girdik şeye, anladın mı? Gene göçmenliğe girdik. Dolayısıyla yeniden gene pasaport çıkarttık. Anladın mı? Pasaport çıkarttık. O zaman da yedi tane evladım vardı. Anladın mı? yetmiş sekiz senesinde, anladın mı? yedi tane evladım, iki tane torunum var. Türkiye'ye yetmiş sekizin birinci ayın onunda sabahleyin Türkiye toprağına ayak attık. Anladın mı? Ha, Bulgaristan'da elli beş elli altı senesinden sonra hayat biraz zordu. Kıtlık. Anladın mı? Karneyle her şeyler. kırk dokuz şey elli senelerinde doğru demek. sekiz on on iki sene karneyle aldık şeyleri. Dolayısıyla elli altı senesinde karayollarına girdim. Karayollarında çalıştım. Bulgaristan'a gelinceye kadar yirmi iki sene çalışmışlığım var. Hiçbir hak elde edemedik ondan Bulgaristan'da. Hiçbir hak edemedik. Anladın mı? Kontil köyü coğrafya olarak hiçbir vasıta yok. Gitmek gelmek için. Yürüyerek. Kırcaali anladın mı? otuz kilometre.
O dönemde Kırcaali otuz kilometre.
otuz kilometre yürüyerek gideriz. Anladın mı? Cebel anladın mı? on on beş kilometre. Anladın mı? Böyle.
Yani dağlık bir köy müydü böyle?
Dağlık.
Aha.
Bulgaristan'da on O olduğumuz yerde Uludağ burası.
Uludağ gibi.
Burası gibi Aladağ var.
Hı hı.
bin üç yüz bin iki yüz kırk metre. Deniz seviyesinden yukarı. Anladın mı? Onların eteklerindeydik.
Aladağ eteklerinde.
Hayvancılıkla çok şeyler yapardık. Hayvancılıkla. bin dokuz yüz on bir senesinde biz Bulgar demek Türkiye, Edirne vilayet demek. Orada demek iki devlet anlaşmasıyla bin dokuz yüz on bir on iki senesinde biz Bulgar'a kalıyoruz. Bulgar hükümetine kal.
Edirne'den Kontil'e.
Ha, ha, dedeler demek Bulgar hükümetine kalıyor. O zaman demek yani öyle işte
O savaş yıllarında. Evet. Bir de şey sorayım. Sen Bulgaristan'da hangi şehirlere gittin? Yani neler gördün? Mesela atıyorum Tırnova mı, Sofya mı? Onları bir anlatabilir misin? Gezdin mi Bulgaristan'ı o dönemde?
Bulgaristan'ın
O dönemde Bulgaristan nasıldı yani böyle?
Osmanlı zamanında payitahtı Veliki Tırnava.
Hı hı.
Sette'de askere oraya gittim yani. Oralarda demek tarihi eserler hepsi var. Anladın mı? Şumlular demek.
Şu mu?
Orada demek İmam Hatip okulları var. Onları demek. Onları da biliyorum.
Tamam.
Varnalar, Varna'da askerlik yaptık. Anladın mı? Makedonya tarafı gittik işçilik demek.
İşçi olarak.
O karayollarından Kumandarovka gittik oraya demek. Oralara demek.
Yani kötü müydü?
Bulgaristan'ın zenginliği bizim tarafta, Madan tarafındaydı.
Hı hı.
Anladın mı? Ismolen Okra dedikleri yani. Çok zenginlikleri vardı. Bunlar demek yeraltı, maden, çeşitli madenler ihraç ediliyor demek dış devletler.
Madenler. Madan'dı galiba.
Ha, madan demek ihraç ediliyor.
Madan'dı. Tamam.
Zenginlik demek işçilik vardı demek, işsizlik de var da sonradan demek ne zaman elli senesinden sonra işler açıldı. Anladın mı? Gene iyi demek hayatımız iyiydi yani. Ama biraz demek anladın mı? Türklere demek yani biraz şeylik vardı yani Bulgar hükümetinden.
Düşmanlık, ırkçılık, düşmanlık.
Ya demek öyle. Biz şimdi Türkler bir, Pomaklar iki. Pomakların demek isimleri adı Mehmet, Ahmet. Bunların adlarını değiştirmek istediler.
Ama Bulgar, Bulgarca konuşuyorlar. Türk değiller.
Aa, aa, Müslüman ama Bulgarca onların adlarını değiştirdiler.
Müslümanlar ama Türk değiller. Pomaklar, evet.
Sonra demek bizi demek anladın mı? Her şeyden bizim dinimize demek yani şey yaptılar. Demek Bulgar hükümeti demek öylesine anladın mı?
Tamam.
Demek çok şeyleri yasaklılar.
Anladın mı? Türkçe demek konuşmak, bize konuşturmak istemediler. Böyle demek, anladın mı?
Türkçeyi yasakladı.
Ya öyle işte, ondan sonra biz göç ettik.
Ondan sonra göç başladı. Biz de on sekizde.
Ondan sonra göç başladı. Zorunlu göç başladı seksen dokuzda, anladın mı?
O ayrı aynen.
Ya onunla demek
Tamam. Peki geldiğinde mesela Bursa nasıldı? yetmiş sekizde Bursa. Hatırlıyor musun bulanık da olsa böyle atıyorum heykel, Ulu Cami, Yeşilyayla buralar, cadde falan.
yetmiş sekizde Bursa'ya geldiğimiz zaman yani çok bir yani fabrikalar vardı demek de yüzde yüzde yüz elli, iki yüz elli demek arttı demek, anladın mı?
Nüfus evet tabii.
Bir, bir, bir demek hiçbir apartment yoktu Toulouse'de, anladın mı? Bir şeyler yok. Bir şeyler yoktu. Araba yok. Bilmem ne yok. Yürüyerek giderdik işlere demek.
Aynen.
yetmiş sekizde. Yeşilyayla'da bir cadde vardı. Başka bir şey yok.
Hı hı.
Mesken'den dönerdi otobüsler.
Evet.
Mesken denilen yerden, Ertuğrul Gazi'den dönüş yaparlardı. Oradan. Oraya öte gitmezdi yani.
Tamam.
Bursa demek, Türkiye demek çok ilerledi. Bir anladın mı? Burada şurada biz geleli kırk beş senede çok şeyler oldu. Hastaneler oldu. Hiç en zor zamanlar geçirdik. Ama şimdi demek hiçbir şeyimiz yani kalmadı. Her şeyimiz düzene girdi.
Aynen çok şükür.
Her şey demek yani hazır. He, hastanemiz, hepimiz.
İmkanlar var. İmkanlar var.
Anladın mı? Her yerde anladın mı? Gidip alıp karnını yapıyorsun. İşini bitiriyorsun. Yani zamanlar, kuyruk zamanları oldu. Anladın mı? Bazıları demek çok şeyler iyi zaman geçirdik yani. Allah'a şükür şu şükür de ya, bu devletimize zeval vermesin Allah. Anladın mı?
Bir de
Burayı demek babamlar, babam yetmiş yaşında geldi. yüz bir yaşında vefat etti.
evet.
otuz bir sene burada yaşadı. otuz bir sene yaşadı. Şimdi oraya geleceğim. otuz bir tane torunu dünyaya geldi. yüz bir yaşında vefat etti.
Vefat etti.
Anladın mı?
Onlara
Dedeyi, dedeyi de hatırlar, anladın mı? Dede o zaman da Osmanlı giysi giyerdi. Anladın mı? Babam da aynı giyerdi. Babam da aynı giyerdi. Buraya gelirken demek ya, aynıydı demek burada da. Anladın mı? Kuşak taşır bilmem ne.
kuşak,
Ya kuşak var demek. Böyle Osmanlı şey giyer.
giyimi,
Giyimi demek yani öyleydi dede dedi şeyden, anladın mı?
kuşaklı şalvarlı.
Ya.
Tamam. Nasıl oldu?
Ha. Ya Bulgaristan'da şimdi ben okulu bitirdikten sonra evlendim.
Tamam.
Okulu bitirdikten sonra evlendim, anladın mı? E, tabii orada demek düğün demek, anladın böyle salonda değil.
Tamam.
Açık demek oluyor düğünler.
Köy düğünü.
Düğünler demek Osmanlı şeyi demek, atlan bilmem neyle getiriyorlar demek, tabii gidip alıyoruz demek.
Köyde. Tamam. Tamam.
Düğün oraya kapıya gidiyor. Oradan alıp getiriyoruz demek.
Orada nasıl oldu? Yani e, annen mi şey yaptı?
Ha?
Beğendi nenemi.
Ha?
Nenemi annen mi beğendi? Nasıl görücü usulü?
E, tabii, tabii ikimiz şimdi aynı mahalleden okula giderdim ben.
Tamam.
Orada demek tanıştık. Orada anladın mı? Karar verdik, evlendik.
Evlendiler.
Evlendik, anladın mı?
Ha, elli bir senesinde.
elli bir senesinde.
Aynen. Nenem de iki bin on altıda hangi şeyde vefat etmişti?
Ha?
Nenem ne zaman vefat etmişti? iki bin on altı?
Ee, on altı Eylül on altıda.
Eylül on altı, aynen Eylül on altıda vefat etti.
Eylül on altıda vefat etti eşim.
Aynen, Allah rahmet eylesin.
Ya.
Şey sorayım dedi artık toparlayayım. Ee, yani seksen dokuz sene e, bir ömrüm var maşallah yani.
Ha.
Ee, gençlere ne önerirsin? Yani bu kadar hani güzel bir hayat yaşamışsın. Gençlere e, bu kadar hayatın bir tecrübesi olarak.
Şimdi onu söyleyeceğim.
Aynen.
Şimdi tabii biz dört kardeşiz erkek. Dört kardeş varmış babamın. Bunlardan şimdi demek en büyüğü benim. Şimdi bu ömür Allah vermiş. Peygamberimiz ne demiş? Demiş ki kendinize bakın demiş. Kulluk yaparsınız demiş. Ben seksen dokuz yaşına girdim. Şurada sekiz sene oluyor kalp krizi geçirdim. Hastalığım bu. O kadar kadar anladın mı? Demek bilmiyorum.
Hastalığın olmadı.
Hastalık bilmiyorum. sekiz sene demek oldu. on iki senesinde geçirdim kalp krizini.
iki bin on ikide.
iki bin on ikide geçirdim. Şimdi gençlere, kardeşlerime hep söylerdim. Bu sigarayı içmeyin.
Evet.
Bu sigarayı içmeyin. Kardeşimin biri seksen dokuzda geldi. Bizle beraber gelemedi. Öbürleri hep göçmen beraber geldik. Kardeşim ikisi vefat ettiler. Ben en büyükleriyim, ben sahip. Bir tane kardeşim kaldı. O demek anladın mı? Gençlere tavsiye ederim.
Yani sigara şey,
Yasak. Sigara birinci başta, geri kalan yasak şeylerden, anladın mı? Kitabımız Kur'an-ı Kerim ne, ne emir ettiyse onlardan kaçınırsan ömür de uzar, hayat da sürersin, anladın mı?
alkol falan.
Oğullarınla da anlaşırsın, her şeyin demek düz gider, anladın mı? Buraya geldik, Allah'a şükür demek, anladın mı?
Hiç demek bir kederimiz olmadı. Anladın mı? Sağlıkla hala yaşıyorum. seksen dokuzu dolduracağım on ikinci ayın birinde.
İnşallah.
Ha. Aşağı yukarı şimdi bir buçuk aydır seksen dokuz yaşındayım. Kapıdan göre çıkmadık yani. Böylesine korunuyoruz yani.
Bir de şeyi sorayım. Yani bu altmış beş yaş e, üstü e, sokağa çıkma yasağı var şu anda. Sen seksen dokuz yaşındasın. Hani bir buçuk aydır, bir aydır hep içeridesin. Nasıl bir psikoloji var? Yani çok canın sıkıldı mı? Nasıl bir şey içindesin? Yani duygusal olarak, psikolojik olarak bir anlatır mısın?
Şimdi ya ben şimdi bu hastalık gelinceye kadar pazarıma da giderdim. Her yere giderdim. Ama tabii hükümetin dediğine uymamız lazım. Uyduk, anladın mı? Evde kaldık. Ne oldu? Şimdi demek ben senin şimdi kalp hastası olduğum için her sabah yürüyüşüm vardı. Anladın mı? Akşamları giderim, sabahları giderim. Yürüyüş yapardım demek yani kalp krizi geçirdim, kalp hastasıyım. Onun için ilaçlarım var. Onun için şimdi canım sıkılıyor. Anladın mı? İçeride hep demek, anladın mı? Zor geliyor. İnşallah yakın zamanda bu hastalık geçer de kurtuluruz, anladın mı?
İnşallah.
Allah bize bu saati verdi. Saatte demek hiç ailemden ya da akrabalarımdan bu hastalığa yakalanan olmadı. Çok şükür demek yani devletimize, anladın mı, tedbirleri tez aldı. Belki, anladın mı, çok faydası oldu. Allah demek bütün Türkiye'ye, bütün demek anladım devletlere Allah anladın mı yakın zamanda kurtulmak kısmet etsin. Allah anladın mı Başbakanımıza, Cumhurbaşkanımıza hepsine Allah uzun ömürler versin. Allah'a emanet olun, sağ olun, var olun. Hayırlı dünyalar dilerim cümlenize.
Ee, Dedem İsmail Güler'i konuk ettik arkadaşlar. Ee, kendisine çok teşekkür ederiz. Muazzam bir e, hayat hikayesi. Hepiniz e, hayatla ve hakikatle kalın diyorum. Selamlar.
Şişede bade durmaz, güzele doymak olmaz. Bu ilden gidiyorum, yolcuya durmak olmaz.